Merhaba arkadaşlar, yeni bir yardım videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda nakliye ofisi girişini nasıl yapacağımızla ilgili bir devam videosu çektik ve şimdi bununla alakalı olaraktan bilgi veriyorum. Ya daha önceki videomuzda anlattığımız gibi sevkiyatvar nokta com ana sayfamız üzerinden nakliye ofisi girişine tıklıyorum. Bir önceki videomuzda üye olmak için neler yapmamız gerektiğiyle alakalı olaraktan bilgi vermiştim. Hatırladığınız üzere üye ol butonuna bastıktan sonra karşıma çıkan bilgileri doldurduktan sonra tarafıma gelen doğrulama kodunu giriyordum ve sistem yöneticilerinin üyeliğimizi onaylamasını bekliyorduk. Şimdi benim üyeliğim onaylandı ve cep telefonuma sistem tarafından giriş şifresi gönderildi. Ben şimdi bu giriş şifresiyle beraber sevkiyatvar nokta com sistemine giriş yapacağım. Daha sonra içeride beni neler bekliyor, menülerimiz nelerdir, sevkiyatvar nokta com üzerinden neler yapabilirim, bununla alakalı olaraktan bilgiler vermeye çalışacağım. Sistem tarafından onaylanan cep telefon numaramı buraya giriyorum. Ve daha sonra sistem tarafından bana gönderilen dört haneli şifremi buraya giriyorum ve giriş tuşuna basıyorum. Evet, şu anda sevkiyatvar nokta com sistemi üzerinden sisteme giriş sağlamış bulunmaktayım. Sol tarafa baktığımız zaman ilan tahtası, takipteki işlerim, sevkiyat takip, şoför havuzu, hesap ayarlarım, iletişim ve sistemden çıkış gibi menüleri göreceksiniz. Bir sonraki videomuzda bu menülerin ne işe yaradığını, bu menüler altında neler yapabileceğimizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.